Niye? Bak biraz önce bahsettim. Onu niye dedi? Benim kendine çok hizmetim var. Allah nur içinde. Çok hizmetim var. İnsan birbirine 53 sene, belki 15 senesine yemeğini, içmeğini vesaire ben şey yaparım, çeşitli. Götürmedik de doktor koymadım. Ne İstanbul'unda, ne Ankara'sında, ne şeyde.
Peki.
Çeşitli.
Peki bu arada bir telefonum varmış.
Ha.
Alo.
Alo.
Buyurun efendim, isminizi alayım.
Osman adım. Eski kayınpederi.
Kimin kayınpederisiniz? Saadet Hanım'ın mı?
Evet, evet.
Tamam buyurun, hayırdır?
Benim oğlumun ömrünü yedi. Benim oğlumla iki kez evlilik yaptı. Çünkü her gidişinde kavga, gürültü, her gidişinde kavga yapıyorlardı.
Yalan söylüyor efendim.
Oğlumu öldüren o kadın.
Yalan söylüyor.
Bir de çıkmış utanmadan o adamın ömrünü de yiyecek.
Oğlunuzun ömrünü yedi, öldürdü.
Hangi yüzle çıktı? Hiç utanmıyor mu?
Utanacak hiçbir şeyim yok. Yalan söylüyor. Kendisi ne yüzle bağlanmış onu merak ediyorum.
Hayır utanmadan dört çıkmış orada konuşuyorsun. Oğlumun ömrünü yiyen sensin.
Yüksek ses.
Her gün çık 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 ötüyordun. Yeter artık. Bir de çıkmış o adamın ömrünü de yiyeceksin. Hiç utanma yok mu sende?
Siz neden yalan söylüyorsunuz onu söyleyin önce. Siz neden yalancılık yapıyorsunuz şu anda?
Yalan konuşan sensin. Çıkmış orada konuşuyorsun böyle.
Tamam, telefona bağlanmayın.
Yalancı olan sensin.
Buraya gelin o zaman. Yalan söylüyorsunuz.
Hayır sen mi doğru söylüyorsun?
Ben eşime çok güzel baktım.
Oğlum ömrünü yiyen sen değil misin?
Kıskandınız.
Her gün o çenenle koca, oğlum koca oğlumu götürdün sen hiç utanmadan.
Ben, çenem falan belli benim. Siz kendinize bakın. Siz kendi çenenize bakın. Ben eşimden gayet memnundum.
Hiç utanıyor musunuz bu yaş?
Eşim de benden.
Utanıyor musunuz?
Sizin yüzünüzden öldü efendim.
Allahu Ekber.
Siz yaptınız, siz bunu, oğlumu
Allah!
Hayır efendim, ben hiçbir şey yapmadım.
sen öldürdün, o çenenle bir de o adamın ömrünü yiyeceksin sen. Hiç utanıyor musun o yaşından başına, utanıyor musun sen?
Siz hangi yüzle bağlanıyorsunuz? Hayır, hiç utanacak bir şey yapmadım. Allah'ıma şükürler olsun. Siz utanın. Öyle yalancılık yaptığınız için.
Ben niye utanırım? Siz utanmalısınız rezil, çapezi.
Ne dedi? Neden bağlıyorsunuz bunu?
Ne diyorsunuz siz Hüseyin amca?
Böyle insanları.
Bak hatta diyor ki oğlumun ömrünü yedi.
Hayır, hayır.
Anlamadım ben.
Cenab-ı Allah bilir. Herkesin ömrünü Allah uzatır.
Yalancının teki ya.
Allah uzatır.
Bağlamayın böyle
Filandı, filandı.
Hüseyin amcam
insanları yayın.
Yok.
Allahu Ekber dedi bir anda size.
Ya. O söz ağır bir kelime.
Hatta Hüseyin amca neden o konuşurken Allahu Ekber dedi?
Ya şimdi o söz öldürdün, benim oğlumu öldürdün demesi, oğlumu öldürdün demesi, siz öldürdünüz demesi yanlış.
Evet.
Yanlış.
Çok ayıp.
Cenab-ı Allah bilir herkesin ne kadar yaşayacak.
Nedir bu telefon Saadet Hanım? İşin doğrusu ne?
Vallahi ben hiç öyle bir şey yapmadım, hatırlamıyorum da. İşte ne bileyim.
Oğlumun ömrünü yedi. Devamlı bunu söylüyor.
Oğlunun ömrünü ben yiyemem ki, Allah aldı.
Çenesiyle.
Allah'ın bileceği işi, onu demek öyle düşünmüş.
Sor bakayım Hüseyin amcım sorularını bu telefonu.
Kıskançlıktan yani.
Yok. Ne sorum? Şimdi kendi oradan hele şey yapsın bakalım ne diyecek?
Ha? Peki Hatta tekrar bağlanacak mı acaba? Bağlamaya çalışıyorsunuz, çok iyi.
Bağlansın, benim hiç şeyim yok, korkum yok.
Soruları sorabilir miyiz? Hüseyin amca bir sorar mısın hata bağlanırsa?
Sorun tabii, tabii.
Neymiş dertleri acaba? Yani ben de
Sorsun.
Benim
soracağım.
Ben açığım, sorabilir.
sormama gerek yok Hülya Hanım.
Ben açığım, sorabilir.
Siz açıksınız, evet.
Ha, ben yok, benim sormama gerek yok.
Evet.
Hülya, hayır, hayır,
Sorun sorun Hüseyin Bey.
Sorun diyor ama.
hayır, hayır, hayır. Ben size sorarım, güvendiğim şeyi size sorarım, anlayabildiğim kadarını şey yaparım.
Teşekkür ederim.
Yoksa gerisini ben o adamla muhatap olmayı hiç kesin. Mümkün mü?
Ama benim anlamadığım bir şey var. Sana çok tuhaf gelen bir şey oldu.
Heh.
Ha hattaymış. Allahu Ekber dedin ya. Alo.
Alo.
Buyurun efendim. Şimdi hattan düştünüz. Ben de soramadım. Şimdi siz diyorsunuz ki Saadet Hanım yalancı, öyle mi?
Evet, yalancının biri. Bir de utanmadan çıkmış oraya konuşuyor. Benim hasta olan karıma bile bakmadı. Bir tas bile yemek bile vermedi. Çıkmış orada parası olan adamla evlenmek istiyor. Hangisi utanmadan çıkıyor? Böyle bir kadın, lanet bir kadın ömrümde görmedim ben. Çıksın oradan, defolsun gitsin o şeytan.
Ya Allah.
Ay çok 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 terbiyesiz bir adamsın.
Hakaret etmeyelim. Benim adayıma hakaret etmeyelim
Orada da kendini belli ediyorsun.
ama buraya gelebilirsiniz.
Utanmadan bir orada çıkmış konuşuyorsun.
Çok terbiyesizsin.
Tabi buldu zengin kaymağı.
Yaşından başından utan.
Şimdi ondan iş yapmak istiyor. Ondan ömrünü yemek istiyorsun. Ne bileyim, utanıyor musun bu yaşta sen?
Bir dakika, şimdi evlenmeye gelmesi ayıp bir şey değil bir kere, onu bir söyleyelim.
Şeytanın ta kendisi sizsiniz.
Ona bakacak olsanız Hüseyin amcam da burada evlenmeye geldi. Niye utansınlar ki?
Ya. Hiç.
Bence atın onu yayından. Atın bence o şeytanı.
Ayıp mı evlenmek?
Yayından atın.
Hayır, kesin ya, ben bu
Sen gel o zaman. Beni atsınlar, sen
Aynı
Allah rızası.
gel.
de çıkmış da konuşuyor orada. Ben bir hasta karıma bile bakmadı. Bir tost bir yemek yapmadı. Bir utanmadan çıkmış orada konuşuyor.
Ne yapmış bir sor bakayım, ne yapmış bu
Oğlumun ömrünü yedi bitirdi.
Ben
kadıncağız?
Bir de çıkmış utanmadan
anlamıyorum bile ne diyor.
Soramam.
evleniyor.
Yok, icap etmez.
Lanet gelsin böyle geline.
İcap eder çünkü isteyen, talip olan.
Ay çok terbiyesiz bir adammışsınız. Boş ver.
Yok ben
Ben diyor ki size, Hüseyin amcam diyor ki ben muhatap olmak istemiyorum ama ben benim yerime sen sor diyor.
he ya, he ya.
Ne yaptı diyor, bana bir söyleyin.
Hayır, şunu söyleyebilir miyim? Bu neden bu kadar zorlandı?
Buyurun. Sizin evlenmenizde.
Niye bu kadar? Evet, neden zorlanıyor acaba?
Atın bence onu yayından atın. O adam ömrünü de yiyip bitirecek. O çenesiyle var ya, o cadaloz çenesiyle onu da ömrünü yiyip
Efendim?
Ay
bitirecek.
Ay cadolos
çadal için.
Şeytanın bir öyle şey duduna bakmayın.
falan demeyin, demeyin, yayında bunlar olmaz.
Şeytanın birisi kendisi.
Bunları demeyin ama Hüseyin amcam diyor ki ana bir sebep söylesin, sorun neydi? Kimse kimseyi öldürmez sonuçta.
Evet. Ölürüm, Allah bilir.
Ha?
Cenab-ı Allah öldürür insanı ya.
Bak diyor ki Cenab-ı Allah öldürür.
Ya.
Yalan yalan bir insanı çenesiyle adam öldü. Çenesiyle. Bir oğluma bakamaz. Oğlumun bu genç 50 içerisinde öldürdü oğlumu.
O zaman senin çenen de benden farksız değil yani şu anda.
Bu şeytan var ya. Bir de utanmadan çıkmış konuşuyor koca arıyor bu yaşta. Utanıyor mu?
Koca arıyor.
Ne?
Ayıp değil koca aramak. O da geldi, hanım arıyor canım, ne farkı var?
Ya, ya, ya.
Öyle mi Hüseyin amca?
Tabii, tabii, tabii.
Hülya kızım atın onu oradan.
Çene öldürür mü?
Ben Cenab-ı Allah'ın
Lütfen atın o kızı.
Yakında
Atın oradan onu
yardımı.
sen de ararsın, merak etme.
lütfen. Atın o şeytanı orada.
Hayır.
Oğlumun ömrünü yedi bitirdi.
Sonra.
Lanet gelsin o şeytana. Bir de çıkmış konuşuyor.
Ya Allah.
Hüseyin amca ne diyeyim ben?
Efendim, diyecek bir şey yok.
Ben bir şey diyemem. Açıp biz hanımla görüşürüz.
Bu tür insanlara cevap vermemek lazım aslında, biliyor musunuz? Yani bu tür insanlara cevap bile vermemek lazım.
Açarız, görürüz birbirimizi.
Çünkü onun seviyesine düşüyoruz.
Benim anlamadığım Saadet Hanım. Bir şey var, telefondaki bey için soruyorum, amcam için. Yine mi düştü telefon? Neden bu kadar çok sinirli acaba? Telefondan yine çıkmış Hüseyin Bey, düşmüş hat. Niye sence bu kadar sinirli Hüseyin amca? Arayan.
İşte aralarında büyük bir şeysizlik var ki
Hülya Hanım, ben bir şey söyleyebilir miyim?
Şimdi söyleyebilirsiniz artık, tamam. Hattayken soramadım, evet.
Tanıyorum.
Tut mikrofonu, tut. Böyle değil mikrofon, böyle. Tut mikrofonu. Yaklaştır.
Demek ki yorumunu yani bildiği için yapıyor. Yapmayan birisi buraya yorum açıp da bu kişi benim hakkımda niye yorum yapamıyor? Çünkü benim açıklarım yok. Dürüst bir insan olduğum için bana yorum yapamıyor. Ama sizi bildiği için bu vatandaş kendine güvenip telefon açıyor. Yani ben buna saygı duyarım. Ki insanların
Ama o
Neyine saygı duyayım onun ben?
şeylerini...
vatandaş değil şu anda açan, kayınpederi yani.
Neyine saygı duyacağım onun ben?
Ama Aysuman Hanım şimdi biliyor ki bu kadını o cesareti buluyor. O cesareti bulmasa, bu kadını tanımasa...
Hayır, neyimi biliyor ki de ne söyleyecek adam ya? Adam yalancının teki işte, orada bir şey yapıyor.
Zekiye Hanım ne diyorsun? Yaklaştır.
Olmuş bitmiş, tamam mı?
ya
Hanımefendinin eşi ölmüş. Şimdi kıskançlıkta, Lazlarda bilhassa bir daha evlilik yapıldığı zaman kıskançlık o. Oğlumun üzerine nasıl evleniyor diye.
Hazmedemiyor.
Evet onu, çünkü ben de birkaç kere gördüm.
Hazmedemiyor.
Namus onlarda çok önemli.
Evet.
Oğlu var, oğlu boyu kadar oğlu var, boyu kadar torunu var. Yani o beyin kalkıp da bunu söylemesi olgunluk bile değil.
Peki.
Ayıp yani, torununa karşı ayıp.
Peki şimdi ben bir uyarıda ve de bir anonsta bulunmak istiyorum. Telefon için. Şimdi eğer bize tekrar bağlandığınızda çirkin sözler kullanacak olursanız, yani işte cadaloz bilmem ne, çok yanlış, çok kötü, bu sözleri kullanacaksanız sizi hatta almayacağım. Ama ve lakin daha elle tutulur bir iddianız varsa ve de beyefendi bir tarzda bunu anlatacaksanız amcacığım, hattımız size açık. Eğer aksi halde ise rejiye söylüyorum, devam edeceksiniz bu şekilde suçlayarak çirkin kelimelerle bağlamayacağım. Ama çok somut anlatacağınız varsa hatta bağlanın. O zaman bekliyoruz.
Anlatabilir.
Hatta stüdyomuza gelin. Uzaktan kumandayla olmaz, gelirsiniz stüdyomuza.
Evet.
Beyefendi beyefendi otururuz burada sizinle beraber.
Evet.
Hüseyin amcam da o zaman size nedir ben bu kadını almaya kalkarsam kardeşim Allah bazın karşısında bana söyle nedir derdi diye size sorar.
ne demek? Tabii, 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 tabii,
Sorar mısın Hüseyin amca?
tabii, tabii. Buraya gelse sebep ne, gerçek ne?
Ha.
İnsan sorar, öğrenir.
Ama kendi oradan şey yapıyor ama
Yap o zaman çağrını, buraya gel anlat de.
kendisinden yani gelininden kendin arasında o gibi şeyler. Ben bunu duydum.
Ha.
Yani bence ne hoş karşıladım ama yine tercih kendilerin, ben bir şey diyemem.
Hülya Hanım bir şey söyleyebilir miyim?
Buyur.
Sizce bende öyle bir cadalozluk şeyi var mı? Tip. Cadaloz olacak kadar yani.
Yok hanımefendi, gayet nur yüzlüsünüz. Beyaz
Böyle bir şeye girmek
Teşekkür
tenlisiniz, bebek
bile
ederim.
gibi bir
istemiyorum.
Sağ olun.
kadınsınız.
Yani böyle bir yorumu sevmiyorum.
Hacıcığım, hacı inan
Efendim?
Cadaloz mudur değil midir?
Antakya gelinine yakışacak bir hanım.
Bu hoş bir şey değil. Bu çirkin bir şey,
İnşallah.
İnanın
evet.
Teşekkür ederim.
bakın nur yüzlü ve bir anne.
Sağ olun.
Bir anne, bir evlat yetiştirmiş.
Teşekkür ederim.
Biz de anneyiz.
İsteğim o.
Herkes de anne olabilir.
Hiçbir anne cadaloz değildir her şeyden
Yapmayın.
Mümkün mü?
önce.
Kadınlar hiçbir
Mümkün mü?
Evet.
zaman evet cadaloz da değildir.
Açın bir görüşelim.
Hiçbir anne değildir, evet.
Açın bir görüşelim.
Hürmet
Teşekkür ederim.
Açın bir görüşelim mi diyorsun?
duyulacak bir insandır anneler.
Sağ olun.
Biraz daha soru soralım bence. Belki açacağım, belki.
Buyurun, buyurun,
Bence senin adına biraz soru soralım.
buyurun, buyurun.
Değil mi? Biraz da ona sorayım seninle ilgili.
Aha, buyurun, buyurun.
Şimdi hattaki telefonu bir unutalım Saadet Hanım.
Tamam, buyurun.
De ki hatta böyle bir şey olmadı. Hüseyin amcam bayağı varlıklı bir erkek.
İnşallah.
Ama inşallah mı? İnşallah demek olsun demek var mı yok mu?
He ya, var, var tabii.
Karar ver.
Ama ben olmayan şeyi söylemem. Olan şeyi söyledim.
Var.
Var tabii.
Tamam, o yüzden bir şey soracağım.
He ya.
Şimdi sana dese ki Hüseyin amcam, bak benim çok varlığım var ya, 3 tane çocuğum var.
Evet.
Seni alırım. Ölene kadar da, sen ölene kadar da sana bakarım ama bunu evlilik sözleşmesi yaparım dese mesela. Çünkü Allah gecinden versin. Hüseyin amcam ölürse bütün mal mülk ortak paylaşıyorsun.
Evet.
Böyle bir şey isterse ha.
Şimdi Hülya Hanım şöyle ki, evlilik sözleşmesi dediğin zaman
Ha.
kendisi bir şeyler getirmiş olsa benim karşıma, o zaman yapalım bir evlilik sözleşmesi desen mantığa uyar.
Hı. Hı. Hı.
Ama ben şimdi izinlemeyi, resmi nikahı yaptıktan sonra emekliyim de kendisinin, ben öldükten sonra buyur avukatlar var, malım mülkümden ne kadar şeyse kendi onun hepsinin dörtte birini alır.
Başka neyin var? Sen belki çocukların üstüne yaparsın. Ama bir dakika, belki çocuklarını...
Dörtte biri kendisi.
Hayır.
Çocuklarım hayır. Çocuklarım hiç buna
Hayatta yaşarken çocukların üstüne yaparsan malını mülkünü.
hayır, hayır, hayır kesin. Bu nikahı yaptığım andan itibaren, aha kanunlar burada, avukatlar burada. Ben kendisine şimdi ne kadar mal varlığım varsa bunun hakkını alabilirim. Bundan sonra herhangi çocuklarıma bir şey yapsam kendisi onda hak ister, kazanır.
Hı.
Ama şimdiye kadar olan şeylerden kendi onu alır. Benim çocuk.
Hacı kaç tane bilezik takacaksın Antakya usulü?
O bilezik meselesi
Kaç tane başlık da verecek misin?
Hayır, hayır, böyle bir başlık maşlık meselesi şöyle.
Ha. Ama güzel bir bilezik, güzel bir zincir takacak mısın şerefin?
Bizde iki bilezik, bir yüzük, bir küpe, bu şart.
Ha. Ha. 2 bilezik.
İki bilezik.
Yapma hacım sen yapma. Antakya usulü 5 bilezik.
Şimdi biz şöyle, sen de Antakyalısın. Ben <laughs> Antakyalı olduğumu bildiğim için şey yapıyorum. Ama şimdi o zamanla bana hizmetini göreceğim. Bana hizmetini göreceğim.
Peki bu tamam, o yani evlilik zamanla oluşur.
Saygısını, hürmetini göreceğim.
Espri yapıyor Zekiye Hanım. Burası çünkü gerçekten bir altın pazarlama yeri değil.
Ya.
Pazarlık yeri değil. Espri yapıyor biliyorum.
Yok, aynı şeyli olduğumuz için memleketli <laughs> çok saygım var.
Evet anladım. Memleketten espri yapıyor. Yoksa altın yeri değil.
Esas ailesine, o milletvekiline ne demek, ne demek?
O çok kaliteli bir hanım zaten.
Ona çok hürmetim var.
Görmüş geçirmiş bir hanımefendi.
Ya.
Buyurun, yorum var, buyurun.
Saadet Hanım neyle geçiniyor? Maaşı var mı, evi var mı?
Soralım.
Onu öğrenmek istiyorum.
Soracaktım zaten.
Neden Hüseyin Bey'i tercih etti?
Siz önce sordunuz. Neyle geçiniyorsun Saadet teyze? Ha?
Emekli maaş. Evet.
Emeklim var. Evin var mı?
Yok.
Yok. Emekli maaşı.
Yok evimiz.
Tek başına mı oturuyorsun evde?
Evet, eşim. Oğlum var.
Oğlunla.
Evet.
Kirada oturuyorsunuz.
Evet.
Oğlunla beraber oturuyorsun.
Evet.
Yani oğlu evlenince herhal oraya evlenecek eve, kendi evine.
Ama işte nişanlı evlenecek.
Öyle mi acaba bir?
Şimdi Hüseyin amcamın dün burada oluşan bir çocuk takıntısı vardı.
Ya.
Ne ya ya?
Buyurun, buyurun. Tabii dün oldu, dün oldu yani.
Vardı. Dedi ki ben dedi 3 tane kızı birden evlendirmem, okutmam dedi.
Tabii okudamam, alamam.
Çok param var ama yapmam dedi.
Ya Allah var.
Camiler yaptım dedi ama onları yapmam dedi.
Neyse ben elimden gelen hayırı yaparım.
Ha, şimdi sen oğlun ne yapacaksın Hüseyin amcayla evlenince? Onu bir söyle Hüseyin amcaya.
Oğlum evlenecek ya zaten.
Evlenecek.
Evet, evlenecek.
Ne zaman?
Ne bileyim, onların bir şeyleri var herhalde kendi aralarında.
Var yani kafada.